Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda Bitcoin'i inceleyeceğiz. Bitcoin'de yükseliş trendi başladı mı yoksa bu hareketler bir tepki yükselişi şeklinde gelişecek türden hareketler mi? Sizlerle birlikte bunu değerlendireceğiz. Henüz bugün itibariyle Bitcoin'de yukarı yönlü trendin başlamasını bildirmek için henüz erken arkadaşlar. Acele etmemenizi sizlere tavsiye ederim. Bunu da şimdi sizlerle birlikte burada değerlendireceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve kanalımıza bir beğen atmayı unutmazsanız da beni çok memnun edersiniz. Evet sevgili dostlarım, saatlik bazlarda baktığımız zaman, grafiğimize bir saatlik bazda baktığımız zaman hareketin şu an itibariyle aşırı alım bölgesinde olduğunu Bitcoin'de görmekteyiz. Fakat Bitcoin'in tekrardan bir yükseliş trendine geçebilmesi için mutlaka şuradaki 38.000 civarında bir yukarı yönlü kapanış görmesi şart. 4 saatlik bazda gördüğümüz zaman gene hareketin yukarı yönlü devam ettiğini fakat 38.000 direncini Bitcoin'in yukarı yönlü kıramadığını sizlerle birlikte görüyoruz. Hemen günlük bazdaki hareketlere baktığımız zaman da Bitcoin'de henüz bir yükseliş trendinin başlamasını söyleyebilmek için erken olduğunu düşünmekteyim. Hızlı bir yükselişin başlayabilmesi için ise arkadaşlar günlük bazda Bitcoin'de 40.000 dolar seviyesi üzerinde kapanış görmemiz şart. Bu 40.000 dolar üzerinde bir kapanış görmediğimiz müddetçe Bitcoin'de gene aşağıda 36.500 ve 30.000 dolarlar seviyesine doğru Bitcoin'de geri düşüşler görebiliriz. Günlük bazda baktığımız zaman hareketler hala stokastik indikatöründe aşağı bazlı devam etmekte ve aşırı satış bölgesinde olan bir indikatörümüz mevcut. Haftalık bazda Bitcoin'e baktığımız zaman filmin asıl fragmanının haftalık fazla yaşandığını zaten burada sizlerle birlikte görüyoruz arkadaşlar. Buradaki üçgenin üst tarafı 38.000 dolarlardan geçiyor Bitcoin'de. Yani bu 38.000 dolar üzeri kırılamadığı müddetçe Bitcoin'de tekrardan hareketlerin aşağı yönlü ivmelenmesi ve 30.000 dolarlar seviyesine doğru Bitcoin'deki hareketleri aşağı yönlü çekme olasılığı hala yüksek. O yüzden Bitcoin'de şu an 38.000 dolar yukarı kırılamadığı müddetçe pozisyonlar yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla alım yönünde değerlendirilmemeli, daha çok satım tarafında değerlendirilmeli diye ben düşünmekteyim. Tabii bu sadece benim kendi öngörümdür. Sizler bu öngörülere göre pozisyonlarınızı değerlendirmemelisiniz. Kendi yapacağınız düşünceler ve planlar doğrultusunda bu hareketlerinizi yönlendirmelisiniz. Bitcoin'de şöyle bir 38.000 bandı. Onun altında gene bizler için 34.000 destek noktası ve onun altında da 30.000 destek bölgesi şu şekilde takip edilebilir. 38.000 seviyesi yukarı kırılamadığı müddetçe Bitcoin'de stokastik indikatörüne de baktığımız zaman yönün hala haftalıkta aşağı yönlü, yukarı yönlü hareketlerin ise sadece tepki yükselişleri şeklinde gelişebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, Bitcoin ile ilgili kısa videomuz bir uyarı niteliğindeydi. İnşallah sizlere bir faydası dokunmuştur diye de düşünüyorum bu videomuzun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.